Çalışamıyorsan kendini zorlamalısın. Bunun önünde 40 seneden bahsediyoruz. Çalışamıyorsan başka arkadaşlarını görmelisin, üniversitenin resimlerine bakmalısın, çalışan insanları görmelisin falan filan mı diyeceğim? Hayır, böyle şeyler söylemeyeceğim. Farklı bir şeyden bahsedeceğim sana. Başlayalım bakalım. Şimdi çalışamıyorum. Çalışamıyorum, çalışamıyorum. Nasıl bir strateji geliştirmemiz lazım bu konuya? Basit bir cevabı var. <laughs> Çalışma. Yani tamam, çok basit oldu biliyorum ama birazcık açalım tabii ki içerisini. Şimdi neden çalışma diyorum böyle durumlarda? Şundan dolayı diyorum. Birazcık senin yapınla da alakalı. Daha deminki bahsettiğim birazcık şakaya vurdum ama o yapıya sahipsen o şekilde de ilerleyebilirsin. Neden bahsediyorum? Çalışamadığın zaman kendini iyi tanıman lazım. Birincisi şu. Çalışamıyorum dediğin zaman kendini zorladığında, motive edecek şeyleri izlediğinde, şey yaptığında, başkalarından gaz aldığında, işte geleceğini düşündüğünde falan seni masanın başına oturtabiliyor mu ve aynı verimle çalışmaya devam edebiliyor musun? Bunu yapabiliyorsan bunu yap. Aç motivasyon videoları. Benim de motivasyon videom var. İzle. 40 sene harap etme videosunu izle. Kazanırsan şunları kazanacaksın videosu izle. Güzel üniversitelerin resimlerini aç. Sevdiğin üniversitenin resmini aç falan filan. Bunu yapabilirsin. Sıkıntı yok. Senin çalışmana, aynı verimle çalışmana teşvik edecekse. Ama şunu görüyorum. Çoğu insan da bunu teşvik etmiyor. Çoğu insan buna teşvik olmuyor. Çünkü çalışmak dediğimiz olgu tamam senin masanın başına oturtur ama gene de testi çözdürmez. Çünkü beyinde bitecek bir şey bu. Yani iş yapmıyorsun burada. Hani bir halter çekmiyorsun yani. Hani curl yapar gibi ya da deadlift yapar gibi sporcular anlar. Gazlayamazsın kendini. Beyinde biten bir şey. Sen soruyu çözemiyorsan çözemiyorsundur çünkü. Bu durumlarda ne yapılması lazım? Daha deminki söylediğim şey. Bırakacaksın. Neden bırakacaksın? Çok çok önemli bırakması. Çünkü şundan dolayı. Sen kendini çalışmaya zorladığın zaman zorluyorsun ama gene de çalışamıyorsun fark ettiysen. Beyin çünkü orada olmuyor. Verimsiz, yani abidik bubidik bir çalışma oluyor. Böylece ne olmuş oluyor bu biliyor musun? İstemsiz bir çalışma olmuş oluyor. Çalışmama olayın istemsiz bir şekilde gerçekleşiyor. Hem çalışamıyorsun, çalışamıyorsun. Yani hem çalışamıyorsun yani geride kalıyorsun konularda. Geride kaldığın gibi yoruluyorsun fiziksel olarak. Fiziksel olarak yorulduğun gibi beyinsel de yoruluyorsun. Psikolojik olarak da yoruluyorsun. Çünkü ben çalışmalıyım diyorsun kendin. Beyin çalışmalıyım diyor ama vücut çalışmıyor. Kendini kötü hissediyorsun, kötü hissediyorsun psikolojik olarak. Peki ben çalışmayacağım dediğin zaman ne oluyor? İstemli olarak çalışmayacağım dediğin zaman ne oluyor? Çalışmıyorsun, tamam biraz geride kalıyorsun belki ama beynin rahat oluyor. Çünkü ben çalışmayacağım dedim ve çalışmıyorum. Peki bunu ilerleyen süreçte fiziksel olarak yani konu olarak geride kaldığımız kısmı nasıl kapatacağız? Çok basit. Bir gün çalışmadığını düşünelim. 6 saat, günde 7 saat çalışıyorsun atıyorum. Bir gün çalışmadın, 7 saatini kaybettin. O haftada normalde 6 gün çalışıyorsun. 6 kere 7 42. Normalde sen totalde 42 saat çalışacakmışsın. Şimdi bir gününü çalışmadın. Çöpte.
5 gün kaldı geriye. Sen bu 42 saati 5'e böl. 8,5 ediyor. 8,5 civarı bir şey. Yani sen diğer 5 gün 1,5 saat daha fazla çalışırsan pazartesi çalışmadığın günün eksiğini kapatıyorsun. Ya o zaman her gün 8,5 saat çalışsaydım ben daha iyi olurdu. Yine bir gün çalışmadım. Hayır, böyle bir şey yok. Sen her gün 7 saat çalışacaktın. İlk gün çalışmadığın için her gün 8,5 saat çalışıyorsun. Aradaki fark var. Yani bunu kendine, yani kendimize çalışmadım ben geride kaldım değil. Hayır. Çalışmadım. O zaman ilerleyen 5 günde ben bunun arasını nasıl kapatırım şeklinde düşündüğün zaman başarılı oluyorsun. Bunu kendime bizzat uyguladım. Yani bizzat uyguladığım bir şeydir. Bizzat uygulattığım bir şeydir aynı zamanda konuştuğum öğrencilerle. Bizzat uyguladım. Bir gün çalışamadıysam geri kalan 4 gün o zaman daha sıkı tempoda çalışacağım. Bir gün yarım çalıştıysam diğer 5 gün tam tempo çalışacağım. Anlayışını kendimde yerleştirdiğim için aslında. Yani burada bu süreçte kayıplarımızı değil kazanabileceklerimizi ve eşitleyebileceklerimizi düşündüğümüz zaman bizim için daha mantıklı olacaktır. Çünkü bu iş beyinde bitiyor. Dediğim gibi yapına bağlı olarak bazen çalışamıyorsan çalışamıyorsundur. Bunun senin motivasyon, geleceğini bilmek. Çünkü her zaman durumdan haberdar olmak. Tabii ki herkes biliyor sınava çalışmadığın zaman çok hoş şeyler olmayacağını. Mezuna kalmak hoş bir şey değil. Kimse hoş bir şey demiyordur. Kimse bir senesini bırakmak istemez. Kimse kötü bir bölümde okumak istemez. İşte ama herkes bunu biliyor ama işte birileri dereceye giriyor, birileri girmiyor. Çünkü birileri bu süreç içerisinde böyle şeylerin normal olduğunu anlayıp üstesinden gelebiliyor uzun vadede. Ama birileri bunun çok anormal bir şey olduğunu düşünüyor. Kendini çok hırpalıyor bu konuda, çok gerideyim diyor ve zincirleme bir şekilde süreçte geri düşmeye devam ediyor. Bizim aslında dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar. Genel anlamıyla böyle. Böyle kısa çekmemi istediğim başka tarzda videolar varsa aşağıya bırakabilirsin. Şimdilik kendine iyi bak, selamlar.